Çok iyi yaptık Memduh. Şu 1 milyon çocuğa süt kampanyasını çok iyi akıl ettik.
Hem de ne iyi ettik sayın müdürüm. 10 yaşına gelip de hala süt içmemiş çocuklar varmış.
Ya büyük sevaba girdik vallahi.
Çocuklar, bu elimdeki süte benzer şey süttür. Neymiş?
Süttür.
Süt çok besleyici bir besindir. Böyle su içer gibi ağzımızda içiyoruz. Gözde, gel bakayım yavrum. Şimdi sen bunu bir kere iç.
Önce siz için öğretmenim, bir şey olmazsa biz de içeriz.
Bir şey olur mu evladım? Eğer bir şey olsaydı devletimiz size süt içirir miydi?
Bu süt neden yapılıyor öğretmenim?
İnekten çocuğum, inekten yapılıyor.
Günaydın hocam.
Günaydın efendim, günaydın.
Günaydın. Oturun çocuklar. Hocam kampanya nasıl gidiyor?
Efendim, bilmedikleri için biraz ürküyorlar ama alıştırmaya çalışıyoruz.
Çocuklar içinizde daha önce hiç süt içmiş olan var mı?
Ben küçükken anne sütü içmişim ama hatırlamıyorum.
Benim amcam aslan sütü içiyor.
Neyse, siz devam edin hocam. İyi günler çocuklar.
Teşekkür ederim. Çocuklar, korkacak bir şey yok. Süt içen çocuklar çabuk büyürler, akıllı olurlar. Hatta bugüne kadar neden süt içmediklerini düşünecek kadar akıllı olurlar.
Kampanya nasıl gidiyor Memduh?
Efendim süt kampanyası gayet iyi gidiyor da yalnız çocuklarda hala yetersiz beslenmeden kaynaklanan sağlık sorunları var. E'si şu süt kampanyasının yanında bir de et kampanyası mı başlatsak acaba?
İyi de benim yufka yürekli Memduh'um. Bunun için gerekli kaynağı nereden bulacaksın?
Masrafları biraz kısarsak buluruz efendim.
Hadi yapalım o zaman.
Çocuklar, buna et derler. Yenir, lezzetlidir. Sütünü içtiğimiz inek var ya, bu o işte.
Efendim çocuklarda vitamin eksikliği de varmış. Ben de oldu olacak elma, portakal, muz kampanyası falan başlatalım dedim. Nasıl, iyi demiş miyim efendim?
İyi demişsin de bakalım bakan ne diyecek bu işe.
Kim geldi, kim?
Sayın Bakanım.
Siz sayın bakalım neler yaptınız.
Efendim hepsi bu vatanın evlatları Sayın Bakanım. Ne güzel besleniyorlar işte, fena mı?
Ya o beslenme iyi de eğitim sistemi fena oldu bu sefer.
Niye?
Niyesini gidin de okullarda kendi gözünüzden görün.
Tamam çocuklar, tamam çocuklar, tamam susun.
Bu ne hal hocam?
Hiç de iyi hal değil efendim. Kampanyayı duyan bütün analar, babalar, dayılar, amcalar, teyzeler, halalar sil baştan yeniden kayıt yaptırmaya başladılar. Nasıl çıkacağım ben bu işin içinden?
Seni bırak, asıl biz ne yapacağız şimdi?
Vallahi bana sorarsanız öğretmenim diye demiyorum yani. Bunlar da tamam da asıl herkese insanca yaşayacak kadar aş ve iş kampanyası başlatsanız daha iyi olacak.